Korona döneminde çok fazla ağırlık yapıyoruz arkadaşlar. Bu arada hepinize merhabalar. Dönem dönem ağırlık antrenmanı paylaşacağım. E, kombine bir ağırlık çalışmıyorum. Bölgesel çalışıyorum. E, güçlendirme. yirmi tekrar yapıyorum dayanıklılığım artsın diye. Bugün programımda omuz hareketim var. İşte son sete gireceğim. E, bugün antrenmanlardan ufak ufak size atacağım inşallah. Şimdi ne var?
Yan açma.
Omuz hareketinde ilk e, omuz presle başladık. dört set yaptık. Maksimala girdik doksan kiloyla. Ee, şimdi onun devamında yanlar açışı var omuz presle. Omuz başları için yaptığımız bir hareket. Görüşürüz harekette. Ee, ikinci omuz hareketimiz yanlar açış. İsterseniz onunla alakalı bilgiyi hocam versin. Kondisyonerim.
İki pres egzersizi üst üste yapılması çok tavsiye edilmiyor. Neden? Çünkü ikinci pres egzersizinde ağırlık kilosu düşeceği için bir pres bir açış antrenmanı daha uygun görülüyor. Şimdi Cenk kardeşimiz az önce omuz pres, ense pres egzersizi yaptıktan sonra dumbbell'larla omuz yanı açış yaparak omuz başlarındaki kasları yani deltoid başlarını kuvvetlendirmeye yönelik antrenmanı izliyorsunuz şu an. Tabii burada tekrar çok önemli arkadaşlar. Arkadaşlar şu an son sete giriyor Cenk kardeşimiz. Hareket esnasında da görmüş olduğunuz üzere deltoid kaslarının üst kısmındaki çalışan kasların nasıl bir eforla, nasıl bir şekilde çalışarak, şekilde girerek çalıştığını görüyorsunuz. Burada amaç ağır kiloyla az tekrar değil, daha çok çok tekrar yaparak kuvvette devamlılığını sağlamak. Cenk kardeşimiz de bunu bazen yirmi beş, bazen otuz, bazen yirmi tekrar yaparak kuvvetli devamlılık antrenmanı bu şekilde icra ediyor. Evet arkadaşlar, bugünkü üçüncü egzersizimiz omuz pres, shoulder press makinesinde yine aynı şekilde çok tekrarla yapılan kuvvetli devamlılık egzersizi. Bu da omuz kaslarının, ön omuz kaslarının çalışmasına neden olan bir egzersizdir.
Şimdi şekilde görmüş olduğu gibi icra edilen bir egzersiz. Aynı şekilde diğerlerinde de yapıldığı gibi yirmi yirmi beş bazen otuz tekrar yapılarak icra edilen bir egzersiz. Bu tekrarlar çok önemli arkadaşlar. Kuvvetli devamlılık antrenmanında e, sabit kiloyla çok tekrar yapılması gerekmektedir. Bunlara çalışırken, siz de çalışırken dikkat ediniz. Arkadaşlar dördüncü hareketimiz omuz için. Arka omuz kaslarını çalıştıran, arkadaki teres major, teres minor ve infraspinatus kaslarını çalıştıran egzersiz. Yine aynı şekilde bu hareketi de yirmi, yirmi beş, otuz tekrar üzerinden yapıyoruz. Amaç yine kuvvetli devamlılığa yönelik. Cenk kardeşimizin şekilde görmüş olduğu gibi icra ediyoruz hareketi. Burada bir de dikkat edilmesi gereken şey her zaman e, bırakışlar, yani presler daha hızlı, indirişler daha yavaş olacak. Evet arkadaşlar, bugün omuz egzersizinden sonra omuzla birlikte e, triseps, arka kol kası egzersizleri yapıyoruz. İlk, ilk yaptığımız egzersiz yatarak alna triseps egzersizi. Bu egzersiz de trisepsin e, özellikle üst başındaki kaslarını çalıştırmasına sebep oluyor. E, hareketi icra ederken yine aynı şekilde alna doğru, şekilde görüldüğü gibi alna doğru indirerek kaldırıyorsunuz. E, tekrar sayısı yine yirmi beş otuz veya yirmi tekrar arasında. Yine bunda da e, kuvvetli devamlılığa yönelik çok tekrar egzersizleri yapıyoruz. Evet arkadaşlar, ikinci triceps egzersizimiz, kol egzersizimiz e, push down. Bu harekette dikkat edilmesi gereken e, üst kolun gövdeye yapışık, sabit, hareketi sadece ön kolla icra edilmesi. Yine herkese aynı şekilde yirmi, yirmi beş veya otuz tekrarla yapıyoruz. İcra edilmesi gerekmekten maksat e, kuvvette olan devamlılığı artırmak. E, bu harekette özellikle trisepsin arka tarafı, üst ve arka tarafı çalıştırılıyor.
Yandı.
Evet arkadaşlar, e, arka kol yani triceps Egzersizimizde ikinci egzersizimiz yine ters push down. Push down egzersizini ters tutarak şekilde görüldüğü gibi bu şekilde icra etmek. Bunun diğerinden farkı e, trisepsin alt kısmını çalıştırması ve alt kısma derinlik kazandırmasıdır. E, kasın origo yeri, yani daha kemiğe bağlantı yerinin e, çalıştırılmasına ve kuvvetlenmesine sebep olmaktadır. Aynı şekilde bunda da hareketi yaparken yirmi beş veya otuz tekrar üzeri, tekrar üzerinden icra ediyoruz. Evet arkadaşlar, trisepste yapmış olduğumuz en son egzersiz tel ile push down, aşağı doğru itiş hareketi yapmak. Bu hareketi icra ederken dikkat edilmesi gereken en önemli husus hareketi aşağıda tam ve net yapmak, dirsekleri iyice açıp oturtturmaktır. Bu hareketin en büyük özelliği diğer hareketlerden yapılanın farkına triseps, yani üç başlı kasın en alttaki kas grubunu çalıştırmaktadır. Aynı şekilde bunda da e, hareketi yaparken yani yirmi beş otuz e, tekrar üzerinden icra ediyoruz. Dediğim gibi e, amacımız bizim e, hipertrofi antrenmanı değil, kaslarda kuvvetle devamlılığına yönelik antrenman yapmaktır. Bunun için de e, tekrar sayıları e, çok olan, yüksek olan e, şey, hareketler icra ediyoruz. Başladı.
Selamlar arkadaşlar. Ee, dün minder antrenmanımız vardı. Bugün de ağırlık antrenmanımız var. Ee, var yap bitirdik işte. Ee, omuz ve deltoid yani triseps antrenmanımız vardı bugün omuzla birlikte. Güzel yorucu bir antrenmandı. Ee, unutmayacağımız bir şey var. Kesinlikle antrenmandan sonra, ağırlık antrenmanlarından sonra bir on dakika yumuşamak için e, jog yapılabilir. Ve de mutlaka e, stretching antrenmanı yapmadan antrenman çıkmayın. Çünkü kası çalıştırmak kadar e, esnetme yapmak, işte kası uzatmak, sıkışık halde bırakmamak çok önemlidir. Yani genelde antrenmanlardan sonra yorgun oluyoruz. Bu stretching antrenmanlarından kaçıyoruz. Çok büyük yanlış yapıyoruz. Çünkü bir sonraki güne e, kası hazırlayan şey e, antrenman sonunda yaptığımız kardiyo olsun, jimnastik olsun, esnetme olsun. Bunlar çok önemlidir. Bugün bir ağırlık antrenmanını size paylaşalım dedik. Hocamız da e, elinden geldiğince bize anlattı çok güzel bilgiler. Çok teşekkür ediyoruz. Bizimle kalın. Selamlar.